Bu verimi alın. Çünkü iki satış firmasından bak bahsedecek kendisi sahibi. Aynı zamanda Bandırma'da birçok hediye getirdi. Hem de birazdan birkaç arkadaşımıza da gerçekten biz de beklemiyorduk. Teşekkür ederiz. Sürpriz hediyeler getirdi.
Yanımda değerli bir iş insanı Sayın Adil Levent Coşkun var. Bandırma'ya gerçekten çok önemli katkıları bulunuyor. Sosyal, kültürel ve sportif alanlarda. Bir ülkede bir gün Türkçe öğretmeni öğrencilerine bir ödev verir. Kompozisyon ödevi. Der ki, gelecekte iş ve meslek edinmek istediğiniz bir konuyu, bir olayı yazın kompozisyon olarak. Kompozisyonları yazarlar, öğretmenine verirler. Daha sonra öğretmen öğrencilerden birinin kompozisyonunu kendisine iade eder. Öğretmenim niye sıfır aldım, sıfır notu verdiniz bana der. Öğretmen şöyle bir yanıt verir, der ki, ben size hayalinizdeki mesleği yazın dedim. Sen yazdığın kompozisyonda ileride çok büyük bir çiftlik sahibi olacağını, hayvanlar, işte çeşitli bitkiler, çeşitli ürünler yetiştireceğini yazmışsın. Senin aileniz durumu. Öğretmenim, ben hayallerimi değiştirmeyeceğim, siz de notumu değiştirmeyin der. Şimdi şuradan şu mesajı çıkarmak gerekiyor. İnsanların hayallerinin peşinde koşması çok. Okul duvar gazetelerinde yazılar yazdım, okul gazeteleri çıkarttık. Fakat çok istememe rağmen gazetecilik okulunu kazanamadım ve öğretmen okulunu kazandım. Ve öğretmen oldum, edebiyat öğretmeni. Edebiyat öğretmeni olmaktan çok mutluyum. Ve çok güzel öğrencilerim oldu.
Vesile olan idarecilerimize de, Serdar Bey'e de teşekkür ederim. Ama hemen akabinde de Balıkçı ailesi Bandırma için özel bir ailedir. Tahir Balıkçı, abisi Önder Balıkçı, benim sosyal ve iktisadi olarak hemen hemen 25-30 yıldan beri ilişkide bulunduğum ailedir. Bandırma için değerli, değerli insanlardır. Bandırma. Şimdi siz yaşamınızın en özel, en nitelikli, en değerli zamanlarında yaşıyorsunuz. Eğitim hayatınızın tam başlangıcındasınız. Yani geleceğinizi kur. Yine bütün toplumsal bir mütabık olduğumuz bir konu var. Son 30 yılda müthiş bir teknolojik dönüşüm yaşıyoruz. Bu teknolojik dönüşüm İnsanların başarısına, mutluluğuna, huzuruna, refahına etki ediyor. Bunlara açık olmak, bu misyonda olmak da tam sizin yaşlarınızdaki yaşlarınıza denk geliyor. Dolayısıyla bu yaş grubunda öğrenmeye çok hazır olmanız, öğretmenlerinizin bu konuda vermiş olduğu dersler diyelim, sosyal hayatın içerisindeki etkiler diyelim, bunlar bütün yaşamınızı kurgulayacak. Spor hayatınızda, kültürel hayatınızda hep bu dönemlerde attığınız temellere bağlı. O açıdan içinde bulunduğunuz yaş grubunun kıymetini bence bilmelisiniz. Nasıl devam edelim hocam? Biraz kendimden bahsedeyim isterseniz.
Tabii, buyurun, buyurun.
Bizim dönemimizde hani biraz kaba olacak ama eti senin kemiği benim diyen İstanbul'da Kadıköy'de, iki İzmir'de, üç Ankara'da var. Üç tane Maarif Koleji vardı. Dolayısıyla bir tanesi de bu okul ve okuma olanaklarına bulunduğumuz çevrede ulaşabilme özelliği geliyor. Manyaslıyım. Bandırma'da 1979 yılından beri Bandırma'da yaşıyorum.
Yalnız şunu da söyledi. Bundan sonra hediye ediyor. Şimdi Levent Bey dedi ki hep böyle başarılı. Evet, diğer sıra için vakitlerinden ayırıp okulumuzda sizlerle bir araya geldikleri için birer küçük plaket yaptırdık. Plaketi vermek üzere de okul müdür vekilimiz Hasan hocamızı davet ediyorum. Önder Bey'e. Evet. Ve Sayın Adil Levent Coşkun'a da plaketlerini Hasan hocamız takdim etsinler. Buyurun. Hocam bir de toplu alabiliriz. Arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyoruz. Bir